Herkese merhaba. Bu incelememizde kendimizi birer finans dedektifi yerine koyuyoruz. Önümüzde çözmemiz gereken bir vaka var. Bir şirketin mali durumu ne alemde? Amacımız tıpkı usta bir dedektif gibi ipuçlarını birleştirerek bu gizemi aydınlatmak.
Peki, bir şirkete baktığımızda onun mali açıdan ne kadar sağlıklı olduğunu nasıl anlarız? Bu, her yatırımcının, her girişimcinin kafasındaki en temel sorulardan biri, değil mi?
Aslında cevap gözümüzün önünde. Şirketlerin finansal tablolarında saklı olan hikaye de gizli. İyi haber ne biliyor musunuz? İhtiyacımız olan tüm deliller, yani bu tablolar genellikle halka açık. Şimdi gelin bu hikayeyi hep birlikte nasıl okuyacağımızı öğrenelim.
Bir davayı çözmek için önce ne lazım? Tabii ki kanıtlar. Bizim davamızdaki en önemli iki kanıt dosyamız ise bilanço ve gelir tablosu. İşte her şey bu ikisiyle başlıyor.
İlk kanıtımız bilanço. Bilançoyu şirketin mali durumunun tam o an çekilmiş bir fotoğrafı gibi düşünebilirsiniz. Yani belli bir tarihte, mesela yıl sonunda şirketin neyi var neyi yok hepsini tek bir karede gösteriyor.
İşte bu denklem muhasebenin altın kuralı, olayın kalbi diyebiliriz. Mantığı çok basit. Bir şirketin sahip olduğu her şey, yani varlıklar bir yerden gelmek zorunda, değil mi? Ya başkalarından borç alınmıştır ki bunlara borçlar diyoruz, ya da şirketin sahipleri kendi ceplerinden koymuştur, bu da öz sermaye oluyor. Terazi hep dengede kalmak zorunda. Varlıklar eşittir, borçlar artı öz sermaye. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir kural. Şimdi gelelim ikinci kanıt dosyamıza. Eğer bilanço bir fotoğrafsa, gelir tablosu da kesinlikle bir filmdir. Şirketin bir yıl veya 3 ay gibi belli bir dönem boyunca sergilediği performansı baştan sona bize izletir.
Ve bu filmin sonunda ne görüyoruz? Çok basit bir hesap. Şirket ne kadar para kazanmış, yani gelirine. Peki bu parayı kazanmak için ne kadar harcamış, yani giderlerine? Aradaki fark ya kârdır ya da zarar. İşte filmin sonu ya mutlu bitiyor ya da mutsuz.
Tamam, kanıtlarımız elimizde. Peki iyi bir dedektif şimdi ne yapar? Elindeki kanıtları masaya yayar, aralarındaki bağlantılara bakar, ipuçlarını birleştirir ve bir desen yakalamaya çalışır.
Bizim de kullanacağımız iki temel sorgulama tekniği var. Birincisi yatay analiz. Burada zaman içinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Geçen sene satışlar neydi? Bu sene ne oldu? Büyüyor mu, küçülüyor mu? İkincisi ise dikey analiz. Burada ise tek bir ana odaklanıyoruz ve büyük resme bakıyoruz. Mesela şirketin tüm varlıklarının yüzde kaçı nakit, yüzde kaçı bina, bunu anlamaya çalışıyoruz.
Mesela bakın, şöyle hızlı bir dikey analiz yaptığımızda ne görüyoruz? Bu şirketin varlıklarının %94'ten fazlası dönen varlık, yani nakit gibi kolayca paraya çevrilebilecek şeyler. Demek ki bu şirket parayı binalara, makinelere değil, daha likit, daha hareketli varlıklara yatırmış. Bu bize anında bir fikir veriyor.
Desenleri görmek güzel ama gerçek bir dedektif kanıtları sorgulamadan rahat etmez. Rakamlara doğru soruları sormak zorundadır. Finansta bizim bu soruları sorma aracımız ise oranlar.
İşte ilk ve en hayati soru. Şirket ayakta kalabilir mi? Yani önümüzdeki bir yıl içinde kapısını çalacak olan borçlarını, faturalarını ödeyecek gücü var mı? İşte bu soruyu cevaplamak için kullandığımız süper bir araç var, cari oran. Mantığı çok basit. Şirketin bir yıl içinde paraya çevirebileceği tüm varlıklarını alıyoruz ve bunu bir yıl içinde ödemesi gereken tüm borçlarına bölüyoruz. Peki, diyelim ki hesapladık ve karşımıza 1.26 gibi bir rakam çıktı. Bu ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, şirketin ödemesi gereken her 1 liralık borca karşılık kasasında ya da kısa sürede nakde çevirebileceği 1 lira 26 kuruşu var. Yani evet, borcunu ödeyebiliyor, nefes alabiliyor ama öyle çok da rahat değil. Kenarda devasa bir güvencesi yok diyebiliriz.
Sıradaki sorgumuz şirketin yapısıyla ilgili. Bu şirket kendi ayakları üzerinde mi duruyor yoksa borçların omuzlarına mı yaslanmış? Yani ne kadar borçla dönüyor bu işler?
Bu sorunun cevabını da borç bölü öz kaynak oranı veriyor. Bu oranı bir terazi gibi düşünebilirsiniz. Bir kefeye şirketin tüm borçlarını koyuyoruz, diğer kefeye de sahiplerinin şirkete koyduğu parayı. Bakalım hangi taraf daha ağır basıyor? Burada genel kural şudur. Eğer bu oran 1'in altındaysa, yani öz kaynaklar borçlardan daha fazlaysa, şirket daha sağlam duruyor demektir. Ama oran çok yüksekse, bu şirketin aşırı borçlandığına ve riskli bir durumda olabileceğine dair önemli bir sinyal olabilir.
Ve geldik en can alıcı soruya. Tüm bu koşuşturmanın, alımın, satımın sonunda şirketin cebine ne kalıyor? Yaptığı işten gerçekten para kazanabiliyor mu?
İşte bu sorunun cevabı net kar oranında gizli. Formül bize şunu söylüyor. Yapılan her 100 liralık satıştan bütün vergiler, faizler, masraflar çıktıktan sonra şirkete net olarak kaç lira kalıyor? Bu, bir şirketin ne kadar verimli çalıştığının en net göstergesidir.
Evet, dedektifler, kanıtları inceledik, desenleri bulduk, rakamları sorguladık. Artık masaya oturup büyük resmi görme ve kararımızı verme zamanı.
Bu davadan çıkaracağımız en önemli ders ne? Asla tek bir ipucuna bakarak karar vermemek. Bilanço bir şey söyler, gelir tablosu başka bir şey, oranlar ise bu hikayenin detaylarını aydınlatır. Gerçek resmi görebilmek için hepsini bir araya getirmelisiniz.
Ve şunu sakın unutmayın. Bütün bu baktığımız rakamlar, tablolar hepsi geçmişe ait deliller. Bize şirketin dün ne yaptığını anlatıyorlar. İyi bir dedektifin bir sonraki adımı ise geleceğe dair ipuçları aramaktır. Sektördeki yenilikler, yönetimin kalitesi, rekabet gücü ama bu tamamen başka bir davanın konusu.